Şu anda Sinop Fen Lisesi'ndeyiz. Çok zorlu bir belgesel çekmeye çalışıyoruz. Umarım hayatta kalabiliriz.
A few minutes later.
Such a field so green can whisper tales of gold, of how we calm the tides of war. We are your overlord.
Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Gidiyoruz. Gazla bakalım hadi hadi. Bakalım ne olacak. İbne pezevenk. Yavaş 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 yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun, motora bak.
Oo. Ne görüyorum ben? Flamingo mu o? Ama bir dakika.
Kim yedi başlı yılanın mağarasına gidecek kadar cesur olabilir? Huysuz ve uzun.
Hadi Emre. Emre.
Emre! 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 Hadi Emre!
Numara bir ceket olmuş. Sağlıktan giyinesi kardeşim.
Çorap bir kültürdür. Ben çorap kadınıyım. Hı hı. Ha sen giyersin, giymezsin.
He?
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Başım dönüyordu ve düşüyordum.
Gününüz aydın olsun inşallah. Günaydın.
Bruh. Bruh. Bruh.
Kafir. Ramazan ayındayız. Affet bile.
Oldu oldu.
Tamam tamam. İnandım ya.
Gidiyorum gündüz gece.
Bruh.
Döner kabusa, gözlerimden durmaz damla. Sövdüm göçüp giden aşklara, nereden bilecekler aşığım. Ben kalbimin orta yerini seni.
Sorarsan nerede diye bir
One hour later.
Toruna ne koydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna ne bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna ne bu sevdalar boşuna. Delalım, delalım, delalım.
Merhaba Meşe. Merhaba Mese. Selamlar.
What can I do?
Aa, teşekkürler. Ne zahmet ettiniz.
Vallahi. Yemekler de gelmiş.
Duru için mekan kapattırdım arkadaşlar.
Evet, bakın arkadaşlar.
Sinop Fen Lisesi öğrencilerine sıkıcı dediler. Sizce de gerçekten sıkıcılar mı?
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzel. Kartal gol, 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 kartal gol, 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 kartal gol.
Bizi dört yıl sonra yirmi dokuz Şubat'ta fotoğraf
tekrardan buluşup fotoğraf çekilip aynı pozu vereceğiz.
Evet, aynı pozu vereceğiz.
Çok heyecanlı, evet, hediye geliyor. Arkasını göster. Arkaya.
Da benim, trend de benim, gözler üstümde.
Oo, çok kritik.
En güzel editi kim yapıyor?
Rabia Nur Turan.
Ha, çok iyi video yapıyorsun Rabia. Helal olsun.
Bravo Rika. Egemen niye topal topal yürüyor?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Yeni gelecek öğrencilere bir tavsiyeniz var mı? Gelmeyin. Yeni gelecek öğrencilere bir tavsiyeniz var mı? Yok.
O zaman orada görüşürüz.
Sizce kar yağacak mı?
E, bence kar yağmayacak. Bunların hepsi bir halk söylentisidir.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
bir, iki, üç, on iki A! on iki A! on iki A! Müziği açtın mı o kadar müzik?
Dur, açıyorum müziğin sesini.
Biz de arkaya şey koyarız.
Aklım başka, duygularım başka yerde. İster güneş ol yak beni, yağmur ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. Bir deli rüzgar savurdu beni böyle. Umutlu tutsak benim altın kafeste. İster güneş ol yak beni, yağmur ol ağlat beni. Zincirleri yüreğimin artık sende. İster güneş ol yak beni, yağmur ol ağlat beni. Zincirleri yüreğimin artık sende. Yok, ağlatmaz asla Beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz. Senden daha acı bir hasret bulunmaz. Yok, ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz. Senden daha acı bir hasret bulunmaz. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla sevinçlerle yaşat beni. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla sevinçlerle yaşat beni. Bir deli rüzgar savurdu beni böyle, umutlu tutsak benim altın kafeste. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, zincirledi yüreğimin artık.
Güle güle sana, yolun açık olsun. Güle güle sana, seni Tanrım korusun. Güle güle sana, yolun açık olsun.